Bakıcıyla mı sorun çıktı?
Benim bakıcım mı var Kıraç? Ben kendim bakabilmek için ara verdim ya, değil mi?
Anneni bırakamaz mıydın bugünlük?
Bakamaz, kimse bakamazsa emanet edemiyorum. Yok, içim rahat etmiyor zaten yani. Enerjileri de yetmiyor.
Caner peki?
Kampta.
Şükran.
Ha.
Görüşmeye bebekle girmeyeceksin değil mi?
Ya niye annelik kötü bir şeymiş gibi bahsediyorsun sürekli Kıraç? Tepeme çıkarıyorsun. Ya bu bir hastalık değil ki hayatım.
Yap, yap.
Bak Amerika'da görüntü yönetmenleri, kameramanlar, bir sürü kadın sırtında bebeğiyle çalışıyor.
Amerika'da değiliz.
Türkiye'de de öyle hayatım. Tarla süren kadınlar var sırtında bebeğiyle.
Evet. Sen kaç yıldır çalıştığın sektörü bilmiyor musun hayatım?
Biliyorum, biliyorum erkek egemen ve gayet şekilci bir sektör farkındayım ama senin gibi bir adamdan duyunca çok üzülüyorum ya.
Yok ben onayladığımdan değil tabii de yani erkek yönetmenleri biliyorsun. Böyle kucağında bebekle bir kadın oyuncu görünce çok enteresandır. Akıllarına anne rolü geliyor. Çevreci direkt dansçısı değil.